Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hani şu yarış var ya, biraz geç oldu. Ben de bunun bug'ını çoktan biliyordum ama ne bileyim yani çekmek için üşendim arkadaşlar. O yüzden bugün size şu yarış yerine hemen hızlıca girme bug'ını göstereceğim. Bilenler varsa izlemesine gerek yok. Mesela bak şu an şu bitsin. Bitmesini bekleyeceğim ben burada. Allah'a şükür geri sayıma başladı. Şunlar bir başlasın da. Evet, dans edelim birazcık. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan uçan bir şeyle ya da uçağınız yoksa şurada gördüğünüz gibi alan var. Şuradan gidebilirsiniz. Bak buraya gideceksiniz. Buraya dokunacaksınız ve başlayacaksınız. Bunu ben arkadaşlarıma da öğrettim. Beni dinlediler mi bilmiyorum. Çünkü çok öğrettiklerimde öğrettiğimde beni dinlemiyorlardı galiba. Bunu bilmeyen yoktur galiba ya. Ben de bayağıdır keşfediyorum çünkü. Dedim şuraya bir atlayayım da yarışa erkenden başlasam oluyor mu? Öyle admin öyle bir bug yaptı mı dedim. Bir baktım yarışa başlamışım ben. Hala da fark etmiyorum tabi. İşte öyle bir şey oldu. Ben de sonra bu bug'ı fark ettim. Bu bug'ı ilk fark eden ben miyim hiçbir fikrim yok yani. Ama sakın ben ilk fark ettiysem videomu çalmayın. Evet. Bakın böyle de bitiriyoruz ve gidiyor. Bu kadar arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Ben aldım akılsız gibi video çekmeden ama size söyleyeceğim. Arkadaşlar şu kardan adamın yanına gidin. Artık ödülü veriyor. Aldım ben ödülümü. Artık veriyor ödülünüzü, alın yani. Hakkımız bu bizim. Hemen al, alın yani ödülü.